Merhaba arkadaşlar, ben Burak Kaan BÖYÜK. Bugün sizlerle freecad video serimize devam ediyoruz. Fakat ben bugün size e, kumpastan bahsetmek istedim arkadaşlar. Kumpas nedir, ne işe yarar, nasıl kullanırız? Birkaç tane örnek göstermeye çalıştım. Kumpas arkadaşlar sizin ölçü alabileceğiniz, bir şeyin genişliğini, bir şeyin derinliğini, e, ölçebileceğiniz bir e, ölçü aleti. E, bunun yakınlaşmış fotoğrafı bu şekilde. Şöyle uzaktan da göstereyim. E, bu bir dijital e, kumpas. E, burada nokta bir hassasiyette size ölçüm olarak gösteriyor. Şu kısım. Hatta şuradan daha iyi görünecek. Burada kumpası on off tuşuna basarak açabiliyorsunuz. Şu zero yazan kısım sizin e, referans alacağınız nokta. Açtığınızda zero yazar, e, zero'ya basar ve e, şu hareketli kısmı hareket ettirirseniz şu anda burada işte bir Türk lirasının biz e, genişliğini ölçmüşüz, e, çapını ölçmüşüz e, ve onun çapı yirmi altı nokta bir milimetreymiş. İlk cihazınızı açtığınızda, çalıştırdığınızda mutlaka zero'ya basmanızı tavsiye ederim. Ee, şuradan devam edelim. Burada alacağınız ölçümleri milimetre ya da inç olarak alabilmek için de bu mavi tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Bu da zaten, e, şu yönde hareket ediyor. Şu hareketli kısım. Aşağıdan birkaç örnek göstereceğim. Burada normal işte yarım litrelik bir, e, pet şişenin, e, su şişesinin kapağını ölçmeye çalıştım. E, bu iki kıskaç arasına bu kapağı sıkıştırdım. Tabii ki fazla da bastırmadım. Kapağı esnetmeyecek şekilde. Ve bu kapağın çapının otuz bir nokta sekiz milimetre olduğunu gördüm. Daha sonra şu üst kısımdan bahsedeyim. Bir şeyin çapını ölçtüğünüz zaman, dış çapını ölçtüğünüz zaman, e, şu aralıkla ölçebilirsiniz. Ama iç çapını ölçmek istiyorsanız o zaman da bu, e, şu kısmı kullanıyorsunuz arkadaşlar. E, bu kısım ile, e, iç çapını ölçebilirsiniz. E, ölçtüğümüzde yirmi üç nokta sekiz milimetreymiş. Bir de bu, e, kumpasın şu hareketli kısmı var. Şurası. Burayla da derinlik ölçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kapağın derinliğini de bu şekilde ölçmeye çalıştım. Ee, Bir kısmını kapağın köşesine, hareketli olan kısmını da kapağın tabanına değdirdim. Bu şekilde ölçü aldım. Ee, siz de yapacağınız tasarımlarda, e, kullanabilirsiniz. E, ucuz da bir şey, çok pahalı değil. E, bir şeyi çizerken ne kadar bir ölçüde çizmişsiniz, bunu hani tahayyül etmeniz açısından kullanmanızı tavsiye ederim. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.